Gördüm sanki. Vay canına, kelimeleri geri alıyorum. Bu havalı. Hadi. Hadi bum bum bum. Bu çok havalı. Tüm popitler. Aa, ne istiyorsun? Çok yoruldum. Ne istiyorsun? Suzy, senin için hayat hile var. Baksana, bu çok harika bir şey. Eğer her şeyi doğru anladıysam o zaman nerd şekerlerine ve şeffaf plastik bir pipete ihtiyacımız var. Tamam, dur, şekerleri yeme, bana ver. Ben de bu arada saç kurutma makinesini alacağım. Çalışmıyor, hadi. Aa, hadi çalış. Ha, sorun ne? Evet, saç kurutma makinesi çalışıyor. Hepiniz çok komiksiniz. Şimdi bakalım işe yarıyor mu? Vay canına, baksana. Makineyi böyle yönlendiriyorsun ve çalışıyor. Vay canına, bu çok güzel. Evet, ağzıma şeker yakaladım. Harika, hadi bir çak. Ah, çok erken uyandım. Belki TikTok'ta beni neşelendirecek bir şeyler bulurum. Vay be, havalı bir video. Hemen denemeliyim bunu. Sanırım dişlerimi çoktan fırçalamayı bitirmişim. Acele etmeliyim. Suzy, baksana. Özür dilerim ama TikTok'ta video buldum. Vay canına, hadi kontrol edelim. Ay işte bu. Al sana güzel çiçekler. <laughs> Bu çok tatlı Alex. Böyle bir güzellik için çiçekler sorun değildir. Tamamdır. Şimdi bonibonları yiyeceğim. Bir paket Skittles'a ihtiyacım var. Aa, henüz kahvaltı yapmadım. O yüzden yedim ve dişlerimi de temizlemeliyim. Ama öncelikle bunu kontrol edeceğiz. Bu ipi aldık, bonibonları taktık ve baksana Suzy, neredeyse her şeyi yaptım. Şimdi suya daldırıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına, ne kadar güzel. Alex, sen gerçek bir bilim insanısın. Al işte böyle bir vuruş daha. Vay canına, bu ilginç video da ne böyle? Bunu acilen Suzy'ye göstermem gerekiyor. Aa, hayır. Tamam, 1-1. Sana döndüğümde göstereceğim. La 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 la, atlamayayım bir, çok eğlenceli. Mümkün olduğunca yükseğe atlamak istiyorum. Suzy. Ah, üzgünüm. Senin için bir videom var. O zaman kontrol edelim. Öncelikle karamel yapmamız gerekiyor. Bunun için şeker bize yardım edecek. Aha, ne kadar tatlı bir şeker. Bir tencereye döküyoruz ve eritiyoruz. Alex, ocağın sonuna kadar aç. İşte bu, gördün mü? Bu şeker eriyor ve şekersiz karamele dönüşüyor. Her şeyi böyle karıştırıyoruz. Neredeyse hazır. Pekala, sırada ne var?
Bundan sonra bir karıştırıcıya ihtiyacım var. Mikser burada. Şimdi başlıyoruz. İkinciye ihtiyacımız yok. Sadece bir tanesi. Ve şimdi çalıştırıyorum. Mükemmel Suzy, hafifçe böyle çırptık ve sanki garip bir şey oldu. Tadına bakalım. Belki tadı harika olur. Ne kadar lezzetli. En azından lezzetliymiş. Şimdi tadına bakacağım. Evet, tatlı. Tabii çok az oldu ama yine de lezzetli oldu. Vay be, yine havalı bir video yakaladım. Onu çabucak Suzy'ye göstermeliyim. Kesinlikle bunu kontrol etmeliyiz. <laughs> Ne güzel baloncuklar oluyor. Hey hey, boom. Oh Suzy, yine sabun köpüğünü döktüm ama buna bak. Hey, böyle bir şey olamaz. Tamam, kontrol edelim. Hadi gidelim. Yaşasın Suzy. Şimdi neye ihtiyacımız var? Bir saniye. Kapağı olmayan boş bir kola şişesine ihtiyacımız olacak. Böyle takıyoruz. Bu hiç de ciddi bir şey değil. Hadi daha büyük bir şişe alalım. İşte bu. Baksana, üzerine böyle pipet alacağım. Ha, bıyıklarım var. Daha ciddi görünüyor muyum? 1, 2, 3, çek. Harika. Pipeti böyle kavanoza koyuyoruz ve Alex, içebilirsin. Vay be Alex. Bunu içerken neden bu kadar çabuk patlamıyorsun? Olamaz. Evet, her zamankinden daha kolaydı ama karnım biraz. Oo, fazladan gaz çıktı. Üzgünüm Suzy. Ah, bu iğrençti Alex. Şişeyi pirinçle doldurmamız gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Şimdi kontrol edelim. Tamamdır, anladım. Niye anladın? Daha fazla pirinç mi? Belki de haklısın. Hadi onu şişeye dökelim. Daha büyük bir huniye ihtiyacımız var. Hazır. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Ah, o ne böyle? Pirinç mi? Harika. Döküyorum. Tüm şişeyi pirinçle doldurduk. Hazır Suzy. Bundan sonra paspasa ihtiyacımız olacak. Şimdi onu pirincin içine derine sokacağız ve test edelim. Aa, sallanmıyor. Hadi Alex çalışıyor. Harika. Eminim. Vay canına Alex, sen çok güçlüsün. Vay ayıcık. Nöbet tutuyorsunuz. Ben de TikTok'ta bir şeyler izleyeceğim. TikTok'ta yeni bir şey mi var? Vay be, havalı bir video. Çabucak kontrol etmeliyiz. Ama bundan önce Suzy'ye gösterelim. Ha, Suzy Kiniz, neredesin sen? Aa, sakız bu dünyadaki en lezzetli bir şey. Ve şimdi baloncuk şişireceğim. Hadi ama daha büyük.
Vay canına, bu ne böyle? Suzy, hala onu patlatmadın mı? Hadi. Patladı. Kahretsin, sakız içindeyim Alex. Neden yaptın bunu? Ay, iğrenç, pardon. Neyse pekala, videoyu gösterelim. Bakalım, kontrol edelim mi? Bu çok hoş bir şey. Ben de tam da İspanyolca sınavından başarısız olmuştum. Bunu test etmek için şimdi bunu kullanalım. Sorun değil. Çiğnenmiş sakız alıyoruz. Evet, taze değil ama çöpleri çıkarırsınız. Birkaç kez daha çiğneyebilirsiniz. Hazır. Şimdi böyle yapıştırdık ve hayır, işe yaramadı. Hayır, bunu anneme nasıl göstereceğim? Tamam, ağlama. Benim bir fikrim var. Başka bir hayat hilesini biliyorum. Kötü bir notu böyle kaldıracağımızı biliyor muydun? İşte sıcak ütü bize yardımcı oldu. Baksana. Suzy, sen çok zekisin. Teşekkürler. İşte böyle. Resim burada. Pizza istiyorum. Sorun değil. Pizza mı? Tamam. Burada un olmadan yapamayız. Ama nasıl açacağım? Ah, eller artık aynı değil. Ay! Of, biraz un oldum ama sorun değil. Asıl önemli olan açılması. Onu bir kaseye döküyorum. Tuz ekliyorum. Karıştırıyorum. Ve bir huni yapacağım. Buraya tamamdır. Yağ ekliyorum. Mayalı su ve yoğurmaya devam ediyorum. Ah, ne kadar güzel bir hamurum oldu. Çok yumuşak. Tam gereken. Ay, sende ne var? Bu ne böyle? <laughs> Büyük anne, ellerinizle yoğurmak geçen yüzyıl resmen. Süper aletim her şeyi kendisi yapacak. Ben de doğru malzemeleri kaseye koyacağım. Onu açıyorum ve süreç başlıyor. İşte böyle yapılmalı. Harikaymış ama yine de her şeyi eski usulle yapacağım. Hamuru oklavamla böyle açıyorum. Şimdi bir kavanoz domates salçası açacağım. Hoşça kal kapak. İşte böyle. Ne? Benim de gelişmiş bir bıçağım var. Sadece üstüne koyuyorum ve kendisi açıyor. Keskin kenarlar falan da yok. Süper değil mi? Fena değil. Ama artık salçayı yaymam gerekiyor. Tüm her yerine. Güzellik. Şimdi peynir devreye giriyor. Daha fazla peynir. Çok fazla. Daha fazla peynir süreceğim. Aa, senin renden de geçen yüzyıldan kalmış. Benimkine bak, sadece kolu çeviriyorsun ve peynir hiç çaba harcamadan ovuluyor.
Çok da yapılacak bir şey yok. Dikkatli ol büyük anne. Ay sorun değil. Büyük anne de birkaç numara biliyor. Çatalı sosise sokuyorum ve şimdi tamamen aynı parçalara ayırıyorum. Onları hemen pizzaya koyuyorum. Bunu hiçbir şeyle geçemezsin. Şuna bak, sadece bu bıçağa sosis koyacağım ve hafif bir dokunuşla aynı anda birkaç aynı parça alacağım. Ne kadar da güzel oldu. Geriye kalan tek şey özel ızgaramda pizzayı pişirmek hızlıca. Peki ya sende nasıl? Pizzam fırın tepsisine gidiyor ve sonra da fırına gidiyor. Tamam, istenen modu açıyorum ve sadece beklemek gerekiyor. İşte alarmı da kurdum. Peki büyük anneyle fotoğraf yap. Vay canına, burada neler oluyor? İpliklere dikkat et. Tamam, senin sıran. Ay, alarm saat. Pizzayı fırından çıkarmanın zamanı geldi. Ay ne koku ama. Tam gereken. Biraz kaysana kız. Büyük anne pizzayı dilimleyecek. Bu servise bir bakın. Müthiş olmuş. İşte böyle. Ay bu ne böyle? Bu pizza bıçağı. Gerçekten çok havalı değil mi? Ve ne kadar iyi kesiyor. Sanırım Emma'nın denemesinin zamanı geldi.
Come on!
Vay canına, ne güzel. Nereden başlayacağım peki? Tamam, bununla başlayacağım. Ne kadar lezzetli. Vay be. Evet, bu da en kötüsü değil. Ben çok sevdim. Seçmesi ne kadar zor. Peynir nasıl da uzanıyor ve çok lezzetli. Vay canına, bayağı fazla yedim. Ay! Aa, tamam, sakin olun, her şey yolunda. Vay be, benim için bu kadar endişelenmeyin. Şimdi ise tabii ki marshmallowlu kakao istiyorum. Sorun değil. Kakao mu? Kolay. İşte çikolata da geliyor. Kakao için gerekli olan şey. Şimdi onu su banyosunda eriteceğim. Yanmaması için karıştırmanız gerekiyor. Sende ne var? Şu sıvı çikolataya bak.
Oh, man!
Böyle bir durumda benim için bir karıştırıcı var. Kapağı çıkarıyorum ve oraya süt döküyorum. İşte böyle. Ve sade çikolata yerine Kinder çikolatam var. İşte bardağa dökmek için kullanışlı bir musluk geliyor. Resmin nasıl değiştirdiğine bakın. Marshmallow'u ekleyeceğim ve işim bitti. Süper değil mi? Benim de burada bir şeyim var. Şekerleme torbası. Şimdi tüm çikolataları oraya göndereceğim.
Şekerleri kalıplara koyup üstüne çikolata dökeceğim. Buna ihtiyacım var.
Okay.
Şimdi marshmallow ve biraz daha şeker. Dondurduktan sonra çubukta şekere dönüştüler. Emma kesinlikle beğenecek. Her şey benim özel servisim için hazır. Portakalı soydum. İşte bunu deneyeceğim. Leziz. Özellikle de marshmallow. Aferin ablacığım.
Okay.
Ama bu çok sıra dışı görünüyor. Peki sonra ne yapacağım? Tabii ya, sütün içine koyacağım. Şimdi karıştırıyorum ve sıcak kakao gözlerimin önünde ortaya çıkıyor. Bu ne kadar lezzetli. Büyük anne, bu bir zafer. Özellikle de böyle bir hamleyle. Ah evet, ben kazandım. Hadi ama üzülme. Neredeyse hazır. Spagetti istiyorum. Daha kolay hiçbir şey olamaz. Her şey hazır. Aa, yaparız. İşte benim oklavam. Şimdi hamuru ince bir şekilde açacağım ve keseceğim. Biraz un ve spagetti hazır. Onları kaynatmanın zamanı geldi. Peki sen ne bakıyorsun? Baksana, bu resmen bir mucize. Hamuru dolduruyorsun ve kendisi spagetti yapıyor. Hiçbir şey yok, sadece kendisi yapıyor ve hazır. Ay, sos da açmalıyız. Aman tanrım, bu neden açılmıyor? Salak kavanoz. Hadi ama hiçbir şey işe yaramıyor. Tamam, şimdi onu gösteririm ben. Sadece böyle bantı yapıştırıyoruz. Aa, kapak elime yapıştı. Yardım edin. <laughs> Neyse ki kapak açıcım var. Baksana. Böyle yapıyorsun ve kendisi açıyor. İşte böyle. Oh, çok iyi ama sen de bunu izle. Domatesleri iki tabak arasına sıkıştırıyorsun ve böyle kesiyorsun. Bu çok kolay. Şimdi tavaya. Bak elimde ne var. Bir harekat ve tüm domatesler kesildi. İşte böyle büyük anne. Teknoloji.
Cool.
Ama ben zaten burada her şeyi kızartıyorum. Ay ne gürültü ama. Hayalet. Aa, bu ne böyle? Orada ne var? Ne?
Bu ne böyle? Ne? Korkuttun beni. Üzgünüm, bu sadece benim otomatik karıştırıcım. Tavaya koyuyorsun ve senin için her şeyi yapıyor. Vay canına, makarna hazırmış. İşte bu. Zaten tabağa koyabilirim. Ve servis edebilirim. Baksana bende nasıl oldu. İşte bu. Mükemmel. Ne kadar sıkıcı ama bu çok havalı görünüyor. Aa, bu ne tür bir makas? Ne garip bir çatal. Dönüyor. Bu spagetti için mükemmel bir şey, süper. Ve fazla makarnayı böyle makasla kesebilirim. İşte bu, anlıyorum. Çok ilginç. Buraya gel nefis şey. Vay be, gerçekten çok sevdim. Şimdi büyük annemin makarnası. Onu da böyle çeviriyorum çatalla. Daha da iyi olabilirdi aslında. Yine de ablamınkini seçtim. Ay çok sevindim. Of, öyle olsun tamam. Ay nasıl da gösteriş yapıyor. Ya bu ne böyle? Ay çok titriyor. Bu harika bir kafa masajı. Ah evet, sırtım için müthiş bir şey. Ay ne kadar kullanışlı. Çok sevdim bunu. Evet, yanımda taşıyacağım şunu. Çantama koyacağım.